Selamlar arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar. Bugün Barış Yayınları'ndan iki tane güzel polinom sorusunu sizler için yorumlamaya çalışacağım. Umarım çalışmalarınız iyi gidiyordur. Ağırlıklı olarak herkes herhalde tatili iyi bir şekilde geçiriyor. Tabii T Y T çalışmayı da muhakkak ihmal etmeyin. Ve geometriyi programınızın içinde muhakkak bunlar bulunmalı. Geriye dönerek hani ufak ufak deneme analizlerinizdeki tekrarlarınızı da ihmal etmeyin. Şimdi iki tane sorumuz var. Özellikle ikincisinde çok güzel bakışlar var arkadaşlar. Yani farklı çözümleriniz mutlaka olacaktır. Olduğu zaman da yorumlarda belirtirseniz ben de mutlu olurum. Şimdi ne diyor? N bir gerçek sayı olmak üzere P N eşitliğini sağlayan n sayısında polinomun sıfırı deniyormuş. Tamam, bunu biliyoruz, kökü yani. Baş katsayıları aynı olan, bakın bunun altını çiziyorum. Px ve Qx sırasıyla dördüncü derece ve ikinci dereceden polinomlarmış. Ve Qx'in kökleri aynı zamanda yani sıfırları Px'in de sıfırlarıymış. O zaman bakın ben şuraya bir Px yazıyorum. Baş katsayıları aynıymış. Bir K yazıyorum buraya. Dördüncü dereceden bakın x eksi a, x eksi b, x eksi c ve x eksi d yazdım. Hemen altına Qx'i yazıyorum. Baş katsayıları aynıydı. Yine K yazdım. Ve bakın Qx'in de kökleri Px'in de kökleri olduğu için rastgele A ve B'yi aldım. Şimdi bakın burada P bölü Q var. Burada da P bölü Q var. Demek ki benim bunları bir şekilde bölmem gerekiyor arkadaşlar. Ve böldüğümde dikkat edin K'lar gidiyor. X eksi A'lar, X eksi B'ler de gitti. Ve benim elimde artık bir ikinci derece bir polinom kaldı. Ve bu kalan şeye atıyorum biz Kx adını verelim. Kx sonuçta ikinci dereceden bir şey ve baş katsayısı bunun bir olmak zorunda. O zaman ben bunu hemen x kare artı px artı q harfleriyle yazalım. İkinci dereceden bir şey olarak yazdık bunu. Ve bakın p bölü q'ya, p bölü q'ya biz ne dedik? K dedik. K dedik. O zaman ilk bilgi bakın K bir sekiz yapıyor. İkinci bilgi K sıfır da üç yapıyor. K sıfır zaten bunun sabit terimi. Demek ki burası üç olacak. Bunu kullandık bile. Hemen K biri de kullanıp P'yi bulacağız. Ve sonra bize sorulan şey ne bakın? P iki bölü Q iki yani K polinomunda X'e iki vermemizi istiyor. Hemen bir veriyorum. bir artı P artı üç sekizmiş. P de buradan dört geldi. O zaman bakın artık biz K polinomunu yazabiliyoruz arkadaşlar. X kare artı dört x artı üçmüş. Bize iki soruluyor. Hemen x yerine iki veriyoruz. dört artı sekiz artı üçten cevap on beş. Yani D şıkkı oldu. Evet, çok zor bir soru değil ama zaten A Y T sınavının kırk soruyu düşünürseniz hepsi de çok zor çıkmıyor zaten.
Böyle bir soru gerçekten de gelebilir. Hem ikinci derece denklem bilgisi de var. Yani bir polinom denklemi yazma. Güzel bir soru. Şimdi gelelim ikinci soruya. Evet, ikinci soruda da gerçekten güzel bir bakış var. Bir Px polinomu verilmiş. Baş katsayısı bir ve üçüncü dereceden. Px'i sıfır yapanlar, yani sıfır yapan sayıların çözüm kümesi K. X eksi iki, Px eksi ikiyi sıfır yapanlar da L'ymiş. Şimdi buna dikkat edersek, fonksiyon gibi düşünürsek arkadaşlar, bu bunun bakın iki birim sağa çekilmiş hali. Ve bana diyor ki bakın K ve L kümelerini yazalım. K'da olup L'de olmayan eksi iki varmış. L'de olup K'da olmayan da dört varmış. Demek ki bakın benim buraya yazacağım diğer sayılar M N diyelim. Bunlar ortak olmak zorunda. İkisi de üç elemanlı. O zaman hemen bir şöyle bir yorum yapalım. Bakın bir çizgi çiziyorum buraya. Bu çizdiğim şey Px olsun. iki birim bunu çektiğimde dikkat edin buraya bakın. Bu kökler ortak arkadaşlar. Demek ki iki birim çektiğimde bunu da kırmızıyla çizelim. O da hemen nasıl olacak? Doğal olarak şu şekilde gelip böyle gidecek. Demek ki bu da Px eksi ikiye eşit. Bu maviyle çizdiğim zaten Px'ti. Bunun diğer kümeye ait olmayan kökü eksi iki idi. Bunun da dörttü ve olay burada kopuyor. Bakın biz bunu iki birim ötelemiştik. Demek ki eksi iki iki birim ötelersek burası sıfır. sıfırı da iki birim ötelersek burası da nereye geldi? ikiye geldi. Harbiden de bakın ikiyi de iki birim ötelersek tam şu yükselişin olduğu yer dörde denk geliyor. O zaman biz P'nin köklerini şu an bulduk arkadaşlar. Bakın bunlardan bir tanesi eksi iki, bir tanesi sıfır, bir tanesi de iki oldu. Ve Px polinomunu yazabiliriz artık. Baş katsayısı birmiş zaten, yazmıyorum. X artı iki, x ve x eksi iki oldu. X artı üçün x artı iki ile bölümünden kalanı soruyor. Bunu sıfır yapan sayı yazarsak bize p eksi bir değil p bir soruluyormuş, pardon. P bir soruluyor. Hemen x yerine bir koyuyorum bakın. üç çarpı bir çarpı eksi birden aradığımız cevap da eksi üç olarak bulundu. Evet, çok yoğun cebirsel işlem içermiyor soru. Hatta ilk soru da öyle ama güzel bir bakış açısı katacağını düşünüyorum size karşılaşabileceğiniz farklı sorularda. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.